Sözlerime sağlık problemleri yaşayan e, il başkanımızın yanımızda olmamasından sebep sağlık problemleri yaşayan il başkanımıza geçmiş olsun dileklerimle başlamak istiyorum. İlçe başkanlarım, kadın kollarımız, gençlik kolları, sevgili üyelerimiz ve çok değerli basın mensupları. Hepiniz hoş geldiniz. Yıllardır yönetimlerin her kademesinde görev aldığım Cumhuriyet Halk Partisi'nde şimdi Merkez İlçe Başkan adayı olarak görev yapmak için yola çıkıyorum. Karabük'te doğmuş, ilk, orta ve lise hayatını Karabük'te tamamlamış, üniversiteyi farklı şehirlerde tecrübe etmiş Karabüklü bir kardeşinizim. Gerek iş hayatım, gerek sosyal hayatımın gereksinimleri için sık sık şehir dışına çıkıyorum. Ve Karabük'ü diğer şehirlerle kıyaslama fırsatı buluyorum. Neden Karabük teşvikten, yatırımlarından mahrum bırakılıyor? Bölgede tüm iller teşvik yatırımından dibine kadar faydalanırken neden benim şehrime bir çivi bile çakılmıyor? Genç arkadaşım, askerden dönen arkadaşım, üniversite bitiren arkadaşım, neden hala işsiz ve işini başka şehirlerde, başka ülkelerde aramak zorunda kalıyor? Evet, Karabük halkı mutsuz. Annelerimiz, babalarımız mutsuz. Zira hepsi bir bayram tatili olsa da çocuklarını, torunlarını görsek beklentisinde. Gurbete gönderdiğimiz Karabük'ün gençleri için ses olmaya geliyoruz. Şimdi soruyorum size. Çay kenarlarının düzeltilmesi mi, yoksa çocuğunuzun iş bulması mı? Ya da kahve köşelerinden kurtulması mı? Bakın değerli Karabüklüler, ben eğitim hayatımı Karabük'te yapmış bir evladınızım. Benim dönemimde de, önceki dönemlerde de Karabük'te eğitim seviyesi her zaman yüksek olmuştur. Karabük eğitimde hep birinci olmuş, nice başarılı bilim adamları, iş insanları, doktorlar ve mühendisler yetiştirmiştir. Bu kadar yüksek eğitim seviyesine sahip bir şehrimiz var ama Karabük bu cevheri değerlendiremiyor. Yazık değil mi bu şehire? Üniversiteler bilim üreten, araştırma yapan yerlerdir. Sayın Yılmaz Büyükerşen'in başkanlığı yaptığı Eskişehir'e bakarsak bir üniversitenin şehre neler katabileceğini görüyoruz. Bizi yönetenler bunu görmüyor mu? Biz göstereceğiz.
Bu üniversite yabancı öğrenci kampı olmaktan çıkacak, Karabük'ün gelişimini sağlayacak. Ekonomik, sosyal araştırmalar yapacak, Karabük'e sosyal, kültürel, bilimsel katkı sağlayacak. Sağlayıncaya kadar da tepelerinden inmeyeceğiz. Ben Göksun Öztoprak. Hastanesinde doğduğum, kaldırımlarında yürüdüğüm, sokaklarında büyüdüğüm, ekmek yediğim bu kentin herkesin hayal ettiği bir şehir haline getirmeye hepinizin, kamuoyunun huzurunda ant içiyorum ve söz veriyorum. Gelin üretilen söz sahibi olacağı, üretilenlerin söz sahibi olacağı, emeğin en yüce değer sayılacağı, emin adımlarla geleceğe yürüyebileceğimiz bir Cumhuriyet Halk Partisi yönetimini hep birlikte kuralım. Altında yaşamaktan onur duyduğum Ulu Çınar, Cumhuriyet Halk Partisi'nin geçmişinden ders alarak asla ve asla özünden uzaklaşmadan geleceğini inşa etmesinde yan yana omuz omuza olmanın gururunu birlikte yaşayalım. Bugüne kadar genelde sözde kalan birlik ve beraberlik mesajlarımızı gerçeğe dönüştürmek için kadının, gencin adının değil ağırlığının olduğu bir yönetim kurmak için adını her gün minnetle yad etmezsem eksik hissettiğim Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün emaneti partimizi iktidara taşımak için sizlerle beraber el ele bir yola çıkmak istiyorum. Kimsenin boyunduruluğu altında kalmadan, kimseyi dışlamadan, farklılıkları kucaklayıp partimize renk olarak katacak bir anlayışla birçok kişi tarafından aday olmam konusunda aldığım telkinler ve destekler sonucu bugün karşınızdayım. Sizlerin desteğiyle Cumhuriyet Halk Partisi Karabük İlçe Başkanlığı'na, Merkez İlçe Başkanlığı'na adayım. Tabii ki birçok hayalimiz var partimize dair. Ancak önceliğimiz bütün parti içi içi kutuplaşmaları reddederek ülkemizin üzerinde karabasan gibi çöken mevcut iktidarın zulmünden kurtarmak için partimizi hak ettiği yer olan iktidara taşımaktır. Ülkemizin acilen kucaklaşmaya, yaralarını sarmaya ve engin hoşgörüyle yola çıkan iktidara taşımaktır. Bu yolda ilk basamağı yerel yönetimler, dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe yönetimleridir. Yerelden örgütlenmeyen her anlayış çökmeye mahkumdur. Sağlam ve emin adımlarla ilerlemek için en önemli basamağımız önümüzdeki parti içi seçimlerimizdir. Ancak bir şey unutulmamalıdır. Bu seçim sadece daha iyiye varmak adına çıkılan geçici bir yoldur. Seçimler geçici, yoldaşlık bakidir.
Bu yüzden çıktığım bu yolda geçmiş dönemde yönetimlerle yer alan ya da bu dönem aday olarak yer almak isteyen bütün yoldaşlarıma teşekkürü bir borç bilirim. Özgürce, özgürce bir geleceğe hep beraber yol almak dileğiyle hepinize saygıyla selamlar. Bugün burada beni dinleyen herkese binlerce kez teşekkür ederim.